Merhaba arkadaşlar. Bugün size sarımsak maserasyon yağı e, nasıl yapılır onu tarif edeceğim. Bunun için bize e, yerli Kastamonu sarımsağı ya da yerli semt pazarlarından e, emekçi insanlardan alabileceğimiz böyle sarımsaklar olabilir. Bunları el yordamıyla kesinlikle hiçbir metal değdirmeden e, önce ayıklama işlemiyle başlayabiliriz. Ayıkladığımız sarımsaklarımızı böyle tahta bir havanda eziyoruz. Ezilmesi yeterli. Bekletmeden yağımızın içerisine ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımızı dövme işlemimizi bitirdik. Şimdi tamamen sızma, soğuk sıkım olursa çok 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 daha iyi olur. Tamamen yağla dolduruyoruz. Arkadaşlar ağzını sıkıca kapatıp gün içerisinde bir iki defa çalkalayabiliriz. Sonra bu yağı ne mi yapacağız? İster salatalarınıza koyabilirsiniz. Ama ben bunu saç bakım yağı olarak kullanıyorum. Hatta sivilceli ciltlere bir kulak çöpü yardımıyla tam sivilcenin üzerine gelecek şekilde bu yağdan sürüp sivilcelerinizi kurutabilirsiniz. Yani çok amaçlı bir yağ. Kesinlikle evinizde yapıp kullanmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda at kestanesi ya da işte değişik diğer yağlarla bu kremlerin eğitimini veren insanlar bunun formülasyonunu veriyorlar. Karıştırıp masaj yağı olarak bile kullanabilirsiniz. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin, şifa olsun. Hoşça kalın. Kanalıma, kanalıma abone olup <laughs> beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.